Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz arkadaşlar? Hesap tanıtımı çekeceğim. Ondan önce arkadaşlar, arkadaşlar çok güzel maymunum var, bunu göstermedim geçen videoda. Çok güzel yani, severim. Neyse arkadaşlar, size çok söz verdim ve ama tutamadım bu sefer, ama Free Fire videolarını tutacağım arkadaşlar. Bundan sonra her nerede Free Fire orada ben diyorum arkadaşlar. E işte öyle. Kanalıma like atıp abone olursanız çok çok sevinirim arkadaşlar. Geçenki videoya çok güzel like gelmiş. Yeniden devam edelim, böyle devam ettirelim. Size şöyle güzel kalp atıyorum arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, ilk olarak kasaya geleceğiz arkadaşlar. Bekleyin. Hesap tanıtımında kasa önemli. Şimdi arkadaş iki tane kıyafetlerim var şöyle. Hiç şey kombinleştirmeyeyim. İrem istek atmıyor. Bekle. Neyse. Arkadaşlar çok güzel saçlarım var. Böyle saçlar falan var yani. Beğendim saçlar. Böyle çok güzel bir hesabım var arkadaşlar. Bakın bakın bakın, her şey dolu dolu. Yani arkadaşlar bir sürü set var. Burada da bir sürü böyle sakal var arkadaşlar. Bakın şöyle bir sakal var ama görünmüyor kıyafetten dolayı, neyse. Bunlar da var. Aa şöyle bandanasına tut, bandana falan da var yani arkadaşlar. Hesabım dolu dolu bir hesap. Yani öyle arkadaşlar, Alok'un gözünde kadar var. yüz elli bir tane zaten kahraman üstü var arkadaşlar. on yedinci sezon kahraman olmuştum ben. Ta eskiden arkadaşlar. Neyse o civarlar. iki bin yirmi mi iki bin on dokuz mu o civarları galiba. Tam bilmiyorum. Neyse. Çok güzel arkadaşlar kıyafetlerim var böyle. Aha V S'ye gideceksem arkadaşlar bunu takarım. Bu da güzel bayağı setlerden biri ama bu kahraman üstümüz de var. Ben bunu çok seviyorum. Ondan sonra damatlımız var bakın arkadaşlar. Damatlı da çok severim. Damat, damatinko diyoruz. Neyse. Arkadaş çok güzel ay dans seti miydi neydi bu? Retro hep setim varmış neydi? Onda var. Arkadaşlar böyle hatta meleğimiz de var arkadaşlar. Meleklerimiz de var. Bu uçu, uçan meleğim gibi yani arkadaşlar. Neyse arkadaşlar buralara fazla geçelim. Videomuz fazla uzun olmasın. Arkadaşlar böyle pembe setimiz var. Pembe seti kaymış lan, ben bunu kullanırım. Ama ilk olarak böyle kalsın. Hemen bu setimizi çekelim. Neyse. Çok güzel setlerimiz var arkadaşlar. Yani çok iyi bir setlerim var. Çok güzel setler. Formamız var arkadaşlar. Forma attıklarımız falan da var arkadaşlar. Şimdi gelelim. Hesapta kız karakteri çok var yani. Kız kıyafet çok arkadaşlar. Neyse çok güzel bir arkadaşların dolgulu pantolonumuz var. Onu çok bayağı seviyorum. Kullanıyorum. Böyle pantolonlarımız var işte arkadaşlar. Çok güzel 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 pantolonlar var. Şöyle bir mavi spor pantolon şeyi var yani. Şort gibi bir şey. O güzel. Yani arkadaşlar hepsi güzel. Hesabımda her şeyi seviyorum. Bak güzelce Ronaldo bu Amerikan deplasman şeyi var arkadaşlar, forması şortu. Buna şort diyorlar. Neyse öyle. Öyle işte arkadaşlar. Ee, melek melek mi şu melek mi? Ha, neydi? Devre şortuymuş. Yani ben bunu melek diyorum. Neyse.
Çok güzel, şurada bir tane kot pantolonumuz var. Kot pantolonu severim ama kullanmıyorum onu ben fazla. Neyse şöyle şöyle geçelim arkadaşlar uzun uzun. Videomuz silah desenleri daha var daha. Ee, arkadaşlar ayakkabı desen, ayakkabı desenleri falan da var böyle gördüğünüz gibi. Arkadaşlar benim hesabım çalındıktan sonra bir hesap, yeni bir hesabım. Yeni hesap aldım yani arkadaşlar. Koleksiyonlarda arkadaşlar dolu dolu çantalarımız var böyle. Şu tavşanın iki çantayı kullanıyorum tabi. Nerede? Bunu değil. Bunu kullanıyorum ben. Burada ölüm şeyi varmış. Burada hangisini kullansak ki? Ben bu ara şunu mu kullanıyorum, ne diyordum? Bu değildi ya. Bu da değildi, bu değildi, bu değildi de. Şu muydu acaba? Bu da güzelmiş de. Bak bu da olmaz. Bu da olmaz ama bu da olmaz. Bu olur mu ki ya? Bunu algıladık arkadaşlar. Bu bayağı güzel. Retro çantalı gibi bir şeyler. Hiç sevmem onu, kötü. Arkadaşlar hemen güzelce böyle bir paraşütlerimiz var. Ben paraşütleri niye takmadım onu anlamadım. Neyse bunu takıyoruz. Bu var. Burayı hiç ellememiş zaten. Neyse. <clears throat> İfadelerimiz var arkadaşlar. Böyle çok güzel ifadelerimiz var bakın. İfadeler de var. Şu vardı bir ifade. Zaten arkadaşlar usta oldum arkadaşlar. Büyük usta. Yani arkadaşlar çok büyük bir usta oldum. Araba şeyimiz var arkadaşlar, dansın sonra. Gülme ifademiz var. Böyle var. Tehlikeli oyun varmış. Neyse böyle güzel şeyimiz var arkadaşlar. Bu da kahraman arkadaşlar galiba. Ha, kahraman. Şu var arkadaşlar. Bu var. Yani arkadaşlar hepsi onlarda şey zaten. İfadeler var. Araç desenlerimiz var arkadaşlar. İki tane araç desenim var şöyle. Bu güzel. Bu bence. En iyisi bu bence. Evet. Bu da bayağı iyiymiş lan. Bunun arkasında bir şeyler çıkıyor. Biz bunu mu kullanak bence. Evet. Bu neymiş? Aa, eski eski arabadan. Bu sefer bu güzel bu. Motor desenim var. Aha bu motor deseni daha iyi değil mi bence? Bu motor deseni bayağı iyi Berat. Bunlar ne ki? Bu motor deseni güzelmiş bu sevdim. Ondan sonra dev kamyonumuz var. Dev kamyonumuz böyle. Heh, benimki buydu zaten. Kar kamyonu arkadaşlar. Bu bayağı güzel bir kamyon. Bunların hiçbir tarafında bir şeyler falan çıkmıyor. Bunda çıklar çıkıyor. Çok güzel. Aa, araba da olursa bu araba olur. Bu araba da bayağı iyi de bu fazla şey açıyor arkadaşlar. Şu altın olacak ha. Altın arabamızı da takalım. O kalsın, o kalsın. Güzel. Bu da burada mavi mi güzel, sarısı güzel tabii ki bunun sarısı severim. Şimdi çok güzel yani böyle yapacağız arkadaşlar. Hemen şöyle. Tamam zaten beşinci tanıtırım.
Böyle yani arkadaşlar hesabım. Şimdi silah desenlerine geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar bir sürü M on dört desenim var. Bakın böyle böyle bu kadar yani. Hasar bir varmış. Hasar bir. Hasar iki varmış. Bunu kullanırım ben. Hasar iki varmış. Hasar iki, hasar iki. Hasar iki de hangisi güzel ki? Bu güzel baba. Bunu kullanak. Ateş hızı, hasar bir, hasar iki, hasar iki varmış bak. Bu da hasar iki. Berat bunu kullanacağım. Bu neymiş? Bu iskelet mi ne diyorlar buna? Neyse bunu kullanak, hasar iki olan daha iyi. Scar'da da hasar hasar önemli. Scar'da hasar bir doldurmazı var. Bunu kullanacağız tabii ki. Mouse Scar. Arkadaşlar çok güzel bir format deseni var. Bu da hasar bir, bunu kullanıyorum zaten. Şimdi arkadaşlar böyle. Yani arkadaşlar böyle çok güzel bir fam film var arkadaşlar, format deseni falan. Onlar da falan geçecek. Zaten arkadaşlar bir sürü desen var ha, gördüğünüz gibi böyle böyle böyle. M kırk var arkadaşlar. Buna U M P diyorlar. He he U M P var. M beş, M beş yüz var. Hasar isabet. Hasar iki mi lan bu? Bu en iyisi biliyorsunuz mu arkadaşlar? Hasar bir doldurması da güzel. Evet o da güzel. Bunu kullanayım ben. Bu var, bu var. İşte böyle arkadaşlar. Bu famas deseninde ben hangisini kullanayım? Bu hasar doldurması bir hızı var. Bu da var. Ben hasar ve isabetlilik kullanayım. Doldurması kaldırak bu var. Bu varmış. Bu varmış arkadaşlar. Böyle böyle bunlar var arkadaşlar. Tamamdır. He, katana desenlerimiz var böyle. Böyle var. Bunlar var. Buz, buz diğer tavayı kullanıyorum tabii arkadaşlar. O önemli. Bu var arkadaşlar. Arkadaşlar böyle yani. Ses gelirse özür dilerim arkadaşlar. Ses falan geldiği için özür dilerim. Kapıyı kapattım zaten. Neyse. Bunlar var arkadaşlar. Çok güzel bir setlerim var. Böyle bıçak deseni. Yumruk yok arkadaşlar. Bombalarımız var arkadaşlar. Bir sürü gardiyan duvarımız var arkadaşlar. Ama Fatih ay arkadaşlar. Bir de şu şöyle şu çok şey yani. Bunu seviyorum. Bunu bu da şey muhafız duvar dikenli hamburger diyorlar. Bu da bu da bak, bu da güzel. Bu da güzel. O bomba yazıyor bak. Bu güzelmiş Berat. Bu biraz neyse. Bu var bak. Bunu çok kullanıyorlar bak. Bir sürü şeyimiz var arkadaşlar. Böyle yapıyoruz. Buraya el bomba atarlarımız falan filan var. Bunları zaten fazla kullanmıyorum. Bu kadar yani arkadaşlar. Arkadaşlar diğer iki video için kendinize dikkat edin arkadaşlar. Diğer iki videoda yalnız kurt falan atarım arkadaşlar. Bundan sonra maç videolarımız gelir. Size tek hesabımı tanıtmak için hesap tanıtım videosu çektim. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet.